Doğaçlama.
Sen, sana da çekelim.
Teşekkür ediyoruz. Onur Başkanıma da, İbrahim
Sevda Hanım bir şey söyleyin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Doğan'a, bizim yönetimimize de teşekkür ediyoruz.
Has Yörem Çiğ Köfte'yi ikram ettik. Buradaki misafirlerimize herkes çok memnun kaldı. Onların memnun kalması bizi de mutlu etti aynı zamanda.
İFADER Genel Başkanı Onur Şekercioğlu'nu, Orçun Şekercioğlu'nu rica ediyoruz.
Afiyet şifa olsun yiyen herkese.
Teşekkür ediyorum.
Alkışlarla.
Hüseyin Bey, şimdi çiğ köfteyi beğendiniz mi?
Çiğ köfte çok güzel.
Ali Acar Başkanımı alkışlarla rica ediyorum.
Siz beğendiniz mi?
Elinize sağlık yapanı.
Has yörem şu an bir numara.
Teşekkür ederim.
Hasürem her yerde.
Evet.
Nerede bir etkinlik varsa Hasürem orada.
Kesinlikle e, teşekkür ediyoruz.
Evet, ye,
Kendisine başarılar diliyoruz.
trendi yükselen bir
Kıymetli misafirlerimiz, beş dakika sizden ricam. Hemen hızlandırıyoruz çünkü plaketleri takdim edeceğiz hemen.
İnşallah beğenirsin Hüseyin abi.
Hem hızlı olsun bir alelacele. Ben zaten panik atak bir adamım. Burada da hep daha hızlansın istiyorum. Ee, işi çünkü arkadaşlara ayıp oluyor geri planda.
Bir şeyler söyleyebilirsiniz.
Başkanım hoş geldiniz.
Serda Hanım bu işin piri.
Hemen bir zahmet plaketleri.
Kendisine başarılar diliyoruz.
Bir alkış alalım Hüseyin Çekim için de.
Peki zaten muhteşem.
Ramazan
Sevda Hanım siz bir şey söyle.
Güzel bir etkinlik olmuş. Katılmaktan çok mutluluk duydum.
Delibaş için diyoruz yönetimimize.
Kendi hemşehrilerimize görmek ayrıca bizi mutlu etti.
Şimdi Ramazan'ın da Mustafa Söylemez'in de vallahi emekleri çok.
Sağ olsun İbrahim Bey'i de dinledik.
Hakan abi gibi.
Kendi sesiyle güzel şenlendirdi.
Hangi birini anlatsam bitmeyecek.
Mutlu etti bizi.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olsun.
Hemen İbrahim bizim Besni kardeşimize.
Bu sese çiğ köfteye borçluyuz. Çiğ köfte de has, has yöreme borçluyuz.
Has yörem. Sağ olsun.
Teşekkür.